Herkese merhabalar. Bugün sizlerle aklımdaki kişi bana ne söylemek isterdi? Benimle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor, adım atacak mı? Bunun gibi sorulara beraber cevap bulacağız. Kolektif bir bakım olacak, tekrardan hatırlatayım. O sebeple her şeye uyumlanmanız mümkün olmayabilir. Fakat genel olarak tabii ki de size doğru mesajlar gelecektir ki bu videoyu siz izliyorsanız, buraya kadar geldiyseniz hiçbir şey tesadüfte değil. Bugün çok değerli bir arkadaşımın evinde misafirim ve onun bu güzel taşlarını da bakımımda kullanmak istedim. İnanıyorum ki çok güzel enerjiler verecekler bizlere. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten çok güzeller. Çok hoş duruyorlar. Ve bakıma geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Güzel yorum yapan, bana destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu kanalı ben yeni açtım. Ee, ve tarot konusunda YouTube mecrasında değildim. Daha önceden kendim özel bakımlarım vesaire vardı fakat burada yoktum. Ve daha çok az paylaşım yapmama rağmen çok güzel yorumlar, destekler alıyorum. Çok güzel mesajlar alıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum bunun için. Destekleriniz için sağ olun, var olun. Ve bugün de sizlerle e, güzel bir bakım olmasına niyet ediyorum. Öncelikle en doğru mesajları almanıza ve e, en doğru şekilde bilgilenmenize inşallah beraber bakacağız. Şöyle bir klasik tarot destemden ilk olarak niyetlenmek istiyorum. Şimdi burada ben e, birden fazla deste açmayacağım. Tek bir deste üzerinden gideceğim. Ve tek bir deste üzerinden genel olarak kolektif enerjiye yoğunlaşarak yoğun olan duygular, düşünceler, olaylar neyse o mesajları sizlere aktaracağım. Ancak tekrar eminim ki zaten birçoğunuzla uyuşacaktır bunlar. Öncelikle bir eril enerji için şöyle düşüncelerini görmek istiyorum. Karşı taraf için bakıyorum burada. Eril enerji.
İlk olarak benim hissettiğim tabii ki de bir ayrılık enerjisi oldu. Ee, eril enerjinin özlem duyduğunu görüyorum. Geçmişe doğru dalıp gittiğini görüyorum. Yaptığı hataların bedelini ödemeye başladığını görüyorum. Düşüncelerinde bir çıkmaz var. Bir ikilem söz konusu. Ne yapacağını bilmez bir halde. Sadece aşk hayatında değil, normal kendi hayatında da dengesi sarsılmış durumda. Yaptığı adımlar başına, attığı adımlar başına bela oluyor diyebilirim. Kendi kafasının dikine gitmesinin bedelini ödemeye başlamış diyebilirim sizler için. İlk olarak benim eril enerjide burada hissettiğim çok çabuk kararlar vermesi. Bu aralar çok çabuk kararlar veriyor. Şimdi bir kararsızlık hali var ve burada seçim yapması gerek. Seçim yaparken çok zorlandığını görüyorum. Bir sorumluluk almaktan kaçtığını görüyorum ve bunun üstüne de belki de en doğru ama bir yandan da en can yakıcı karar ayrılıktır diye düşünerek çok keskin adımlar atmış ve bir ayrılığa, hızlı bir ayrılığa gitmiş. Hatalar yapmış, sıkıntılar çektirmiş, aldatmış. Yani birçoğunuzun şüpheleri de gerçek duruyor. Fakat içten içe eril enerjide benim hissettiğim yoğun bir acı var. Yoğun bir acı, fakat bu ayrılık acısı değil. Bu daha çok böyle ruhunun derinlerinden gelen, sanki tekrar başaramadım, tekrar hata yaptım, birinin ahını aldım, bir türlü kendimi dizginleyemiyorum, attığım adımlar her zaman bir hata oluyor. Yine yalnız mı kaldım? Yine kendimi mi yanılttım düşünceleri hakim baktığımda. Peki size ne söylemek isterdi eril enerji? Buna bakmak istiyorum. Şöyle ki benim şu anda hissettiğim, Eril enerjinin kendi halinde bırakılmak istemesidir. Kendi halinde kalmak istiyor. Bir adım atmak ya da atılmasını istemiyor. Hatalarının yüzüne vurulmasını asla istemiyor. Tekrar aynı döngülere dönmek istemiyor. Ve maalesef ki birçoğunuz için de e, bu negatif bağı, yani başkasıyla olan bağı hala tutmakta. Bundan da kopamıyor, ayrılamıyor. E, çok gergin görüyorum onu. Çok böyle yani e, patlayacak bir bomba gibi. Sanki bir adım atsanız ya da bir olay daha olsa daha da her şeyi yok edecekmiş gibi bir enerji var. Hali hazırda gördüğüm. Ve burada ondan hissedip de size söylemek istediğim eril enerji şöyle söylemek istiyor arkadaşlar. Ben şu an hayatımın hazır bir döneminde değilim. Ben duygusal bir sorumluluk alamam, yüklenemem. Hatalar yaptım, ister istemez. Birileriyle beraber oldum, yalan söyledim. Bunların çoğu kendi içimde doldurmak istediğim o boşluklardan dolayıydı. Ben kendimi kandırdım. Ben bu hataları yaptım. İstersen bunların hepsini bir anda kesip atarım, düzeltirim. Bunu da biliyorum. Fakat tekrar tekrar bunları anımsamak da istemiyorum. Bunların üstünü kapatmak istiyorum. Bunları yeniden anımsamak istemiyorum ve yeni bir yol arıyorum kendime. Yeni adımlar atmak istiyorum. Yeni bir e, kapı bulmak istiyorum diyor baktığımda. Yani benim genel olarak hissettiğim eril enerjide şu an hem suçlu hem güçlü, kendine göre haklı, e, çoğunuza göre haksız bir durum söz konusu. Yani burada hissettiğim şu anda bu kişiyle bir beraberlik zor arkadaşlar. Neden? Çünkü bu kişi böyle bir örümcek ağına dolanmış gibi bir şeyin içinde ve daha çıkamıyor. Çünkü teslim olmadı, kabullenmedi. Şu an hala hem kendi egosuyla hem hayatla hem kendiyle bir mücadele içerisinde. Bu insan bu ağın içinden şu anda çıkamaz.
Çıkabilecek mi ona bakacağız. Fakat şu anda olduğu yerde saydığını da söyleyebilirim. Negatif birçok etki var. Üçüncü kişiler, aşk üçgeni, kalp kırıklıkları çok fazla. Hala süre geliyor. Hala bitmemiş birçok durum var. Hala riskler sizin için çok. O sebeple şu anda eril enerjiyi sizin de kendi haline bir bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa o girdabın içine bu insan sizi de çekmeye devam edecektir. E, ve gittikçe derine de ineceksinizdir. Hem moral olarak e, hem kendi sağlığınız açısından sizin için sıkıntılı gözüküyor. Bu kişiler için, yani karşınızdaki partner için benim söyleyeceğim şu anda, şu an sizin için olumsuz. Düzelecek mi bakacağım. Fakat bir adım atmamanız gerektiğidir. Yardımcı olmamanız gerektiğidir. Merhamet de etmemeniz gerekiyor. Sizin de yapacağınız şeylere bakacağız beraber. Peki partner size adım atacak mı? Eril enerjide adım atma enerjisi, potansiyeli var mı? Şöyle söyleyeyim. Şu an çok kafası karışık, çok yoğun, çok kafası karışık. Ne iyi ne kötü zaten seçemiyor. Bir mücadele içerisinde, inanılmaz bir mücadele içerisinde. Yani böyle e, duygu var. Bunu görmezden geliyor. Bunun üstüne gidiyor. E, yani böyle e, zıtlaşıyor diyeyim size arkadaşlar. Hayatla zıtlaşıyor, kendiyle zıtlaşıyor. Kabullenmek istemiyor birçok şeyi ve veda ediyor. Bir adım atmıyor, veda ediyor arkadaşlar. Yani gittikçe uzaklaşıyor aslında şu anda. Gittikçe kendini ayırıyor, sıyrılıyor. Ve o duygulardan kopabileceğini sanıyor. Fakat o duygular onda duruyor. O duygulardan kopamaz. Nereye giderse gitsin, ne kadar görüşmeyin, konuşmayın, yine de o duygular onun e, kalbinin en derinlerinde duruyor. Hata yapan eriller için çok büyük bir vicdan, kalp kırıklığı tekrardan, kendine kırılması yani. Bunu sindirememesi, beceriksizliği ve bunların sonucunu görecek olması, bunların hepsi yansıyor. Şu anda kafaları karışık, bir böyle sis var gözlerinin önünde. Ne doğru ne kötü seçemiyorlar. Ve siz üstüne gittikçe sanki daha da sizle zıtlaşacağını düşünüyorum. Daha da sizin üstünüze geleceğini düşünüyorum. Daha da uzaklaşacağını düşünüyorum. İyice negatife doğru kayma var. Ben şu anda burada toparlayıcı bir enerji görmüyorum. Daha çok kaçan ve dağıtan, dağıtarak böyle kirleterek kaçan bir enerji görüyorum. O sebeple e, Tabii ki de sizin için de durum çok sıkıntılı. Maalesef ki çok sıkıntılı. Yani gidiyor, gittiğinde daha iyi olacağını zannediyor fakat onun için daha iyi olmayacak. Böyle gözüküyor. Çünkü yaptığı şeyler bir bir gözünün önünde. Ve bir pişmanlık oluşacak gözüküyor ilerleyen süreçte. Peki sizler ne yapmalısınız diye şöyle bir bakmak istedim. Şimdi benim gördüğüm birçoğunuzda öncelikle ayrılığın kabullenişi yok. Hala birçoğunuz beraber gibi bir hissiyat ta- taşıyorsunuz. Yani berabermiş gibi hissediyorsunuz. O bağı hissediyorsunuz aranızdaki ve bir bekleyiş içerisindesiniz. Fakat e, ayrılığı anlayacaksınız. Yani anlamayanlar için söylüyorum, ayrılığı çok net bir şekilde anlayacaksınız. Çünkü bir bitişe de gitmeniz gerekiyor sizin burada. Ee, ve burada çoğu ben dişilin aslında bitişe giderken e, çok fazla gerçekten erilin de üstüne gitmeden daha çok kabullenerek kendi yolunu çizmek demeyeyim ama kendine doğru şöyle bir kapanarak en azından bir nötr durarak kalacağını görüyorum. Yani ne nefretle kaçmak var dişilde ne de aşkla birlikte daha da üstüne gitmek var. Dişil şu an ne olduğunu anlam veremiyor. Dengesizliklere anlam veremiyor. Bir öyle sözler, bir öyle sözler, bir de yaptıkları. Yani şaşırmış durumda. Tam ortada görüyorum ben, nötr görüyorum. Ve ilerleyen sürece zamana göre dişil burada karar verecek. Fakat dişilin karar vermesindeki etken benim burada hissettiğim karşı tarafın, partnerin bir adım atıp atmaması, onun için uğraşıp uğraşmaması vesaire değil. Tamamıyla kendi hissiyatına bakacak. Yaşadığı şeyler onda neler hissettirdi? Hala hangi duygulara sahip? Ne istiyor, ne istemiyor? Kendi içine kapandıkça kendi içinde cevapları bulacak dişil arkadaşlar. Yani bunu izleyen dişiller, sizler cevapları kendi içinizde bulacaksınız. Ve sizdeki bitiş bu kişinin ilişkiyi bitirmesiyle değil. Siz kendinize dönüp baktığınızda ve sorduğunuzda hislerinizdeki o değişimde oluşacak o bitiş. Bunu anladığınızda e, ve o kişi de sizi tamamıyla zaten yitirmiş olacak gözüküyor şu anda baktığımda. O noktada sizdeki duyguların değişiminde, e, değişiminin ardından o insanda da tabii ki de e, Geri dönmesi çok zor bir e, durum gözüküyor. Ve burada onun da büyük bir pişmanlığını ben hissediyorum. Asıl erilin dönüşünün ben e, maalesef ki dişilde bittiğinde, artık tükendiğinde, ara verdiğinde, yani nefret bile etmediğinde belki de, öyle söyleyeyim. Hiçbir şekilde beklentisiz, hiçbir şekilde e, düşünmek istemediğinde olacaktır. Şimdi çok yoğun bir enerji var burada. Bir de şu kartlarımı açmak istiyorum. Ben bu gece için e, tabii ki de zamansız bir zamana yani niyet ettim fakat e, bu gece için böyle bir tek açılım yapmam gerektiğini düşündüm. Özellikle sıkıntılı ilişkileri olanlar için durum şu an nedir, nereye gidiyor diye. Çünkü e, bazı kişilerin, bazı dişillerin e, durumu şu an çok kavrayamadığını fark ettim bakımlarımda. Bazı dişillere hala bir beraberlik hissiyatı var. Hala bir dönüş olabilir, olmayabilir. Yani kafa karışmış. Bunun sebebi de karşı tarafın net olmaması, karşı tarafın dengesizliği. Yani hala bir taraftan dişilde e, tutmak istiyor olmasıydı. Tamamıyla hem kaybetmeyip hem de hayatına devam etmek istemesi. Bundan sebep ben bir açılım yapmak istedim. Bundan sebep de e, dişil tabii ki de dengesiz, kararını veremiyor. E, duygular yoğun. Fakat e, uğraşmalı mı, uğraşmamalı mı anlam veremiyor. Buna bir cevap olmasını istedim. Şimdi eril enerjiyi bir de şöyle hissiyatına bakmak istiyorum. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Eril enerji büyük bir yalan söylemiş. E, ve bu yalanın ardından da maalesef ki ilişkiler için bir felaket doğmuş. Yani gerçekten çok büyük bir zarar vermiş ruhsal anlamda, duygusal anlamda. O bilgi, belki o bir ettiği laf, bir söylediği söz, yaptığı hareket, yani öyle bir kırmış ki sizi, hiç belki de beklemediğiniz bir anda, beklemediğiniz yerden size vurmuş. Şimdi burada arkadaşlar benim diş, e, eril enerjide hissettiğim kişilerin zaten içinde bir kaos durumu var. Zaten bir sıkıntı var. Burada e, bu partnerler Bir yere kadar maske takabildi. Bir yere kadar her şey güllük gülistanlık oynayabildi. Ve ister istemez on, o nokta geldiğinde, o zaman geldiğinde sizi de içine çekti. Kendi felaketinin diyeyim. Yani burada aslında benim hissettiğim bir anda gelişmemiş bunlar. Veya hiç öyle olmayan adam bir anda öyle olmamış. Zaten öyleydi. Ancak kendini yeni ele vermiş diyeyim ben size. Yani önüne geçilemiyor bunun. Ve zaman buna ilaç mı? Zaman şu an buna ilaç değil. Burada benim çoğunuz için hissettiğim bu enerjilerin çoğunu koparmanız gerektiği, özellikle üç, üçlü ilişkiler, evlilikle ilişkiler vesaire sıkıntı gözüküyor arkadaşlar. Bu insan şu an dönmüyor, istediğiniz gibi olmuyor. Şu an sabit, bir hareket içerisinde değil ve bir kaos içerisinde, sıkıntı içerisinde, e, yapı olarak yani birçoğunuz bir zalimlik görmüş ve yapı olarak bu kişi daha da böyle devam edecek. Şu an e, istediğiniz kıvama gelemez. Zaten büyük bir değişim geçirmesi için diyelim, sizi özlemesi için veya anlaması için bunları e, büyük derslerde alması lazım hayatında. Ve o çok büyük bir sınavın içinde zaten. O ruhsal olarak, duygusal olarak çok büyük bir sınavın içerisinde ve ona kim yaklaşsa canını yakıyor bu şekilde, onu da söyleyeyim. E, gitgide yalnızlaşıyor, gitgide saldırganlaşıyor, gitgide e, yalancı oluyor, dostluk almıyor, aileyle ara bozulmuş. Yani erillerdeki durum e, bu bakımda uyumlanan eriller için söylüyorum. Sıkıntılı. İçsel huzursuzluk, işleri iyi gitmiyor, arkadaşlıkları iyi gitmiyor, hayatından şüphe ediyor, işlerinden şüphe ediyor, duygularından emin değil. Yani çok büyük böyle bir sınırın içerisinde duruyor. Ee, bir karara varacak fakat şu an değil ve bu kararda çok büyük bir değişim, dönüşüm ve bir olay var. Fakat bu olay sizden sebep değil. Yani sizin ettiğiniz bir lafla, sizin yaptığınız bir hareketle olacak bir şey değil. Tamamıyla onun kendi hayatında çok derin, özel bir noktada olacak bu olay ve değişim. Öyle söyleyeyim sizlere. Ondan sonra bu kişilerde biraz daha bir belki olgunlaşma, sakinleşme, dürtüleri kontrol etme, gerçekleri bir görme durumu söz konusu olacaktır. Yaptıklarının farkına o zaman varacaktır diyeyim ben size. Onun dışında Daha sonrasında tekrar bir beraberliğiniz var. Bu sancılı sürecin ardından çoğunuz için tekrar bir beraberlik durumu hakim. Ee, birçoğunuz da zaten ikinci veya üçüncü defa, yani bu duruma tekrar gelmiş diyeyim. Ee, yani bir kısmına geliyor, bir kısmına gelmiş. Zaten kendinden emin bir şekilde döndüğünü söylemiş. Her şeyi belki düzelteceğini söyledi, iyileştireceğini söyledi. Ee, bir takım şeyleri atlattığını söyledi belki de. Peki başarabiliyor mu? Erken davranmış. Hataya meyil. Erken davranıyor arkadaşlar. Bu noktada ona hemen güvenmek sizin için çok sakıncalı. Peki ne olacak? Bir birliktelik var çoğunuz için. Öyle söyleyeyim. Hayallerinize yaklaşacaksınız. Fakat bu birliktelikte o negatif bağlar sürüyor maalesef ki. Kimle aldattıysa, kimin yanına gittiyse veya kim hayatındaysa onunla olan bağı da devam ediyor. Yalanlar, gizlemeler vesaire devam ediyor. Ee, burada sizi çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çoğunuz belki de evlilikten döndü, bir ilişkiden döndü. Çok ciddi kararlar alacakken e, bir anda her şey tepetaklak olmuş olabilir. Yani tam evet o bu, işte devam edebilirim, bu o adam, istediğim kişi vesaire derken birçoğunuz için e, böyle bir sıkıntı da söz konusu. Bir anda bitmiş, evlilikten dönülmüş, yüzükler atılmış, e, boşanmalar olmuş diyeyim. E, sebep tabii ki de bu bağlar, bunların devam etmesi e, ve bu kişinin geri dönüşünde de güvenemezsiniz şu anda. Çünkü net bir şekilde bunların devam ettiği, sizin yeteri kadar hala bilgiye sahip olmadığınız, hala bir şeylerin gizlendiği gözüküyor. Duygularınızı kullanacaktır burada. Duygulara dikkat. Duygulara dikkat edin. E, duyguyla kapılmayın. Acıma duygusuyla, şefkatle, merhametle düzeltmek ve üstüne gitmek istiyorsunuz. Fakat burada kendinizden çok fazla vermeden çok dengeli gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani hak ettiği kadarıyla gitmeniz gerekiyor. Bunu yapacak güç sizde var. Elde edecek, başaracak güç sizde var. Kendi o e, nasıl desem, saygınlığınızı o kişinin gözünde tekrar görme şansınız var. Fakat burada e, yapacağınız strateji çok önemli. Herkesin ilişkisi apayrı, farklı. E, burada ben Baktığımda eril enerji için negatif hissettim. Yani çok olumsuz şey var. Çok yoğun negatif, gergin durumlar var. Dişil yorgun fakat azimli, yani yine de çabalayabilir ama duruyor. Şimdi ne ileri ne geri dişil şu anda böyle görüyorum. E, Fakat bir adım gelse dişil, e, dişil enerji yoğunlaşarak e, duygularıyla, sırf sevgisinin o gücüyle her şeyi e, düzeltme potansiyeline sahip. Dikkat etmesi lazım sadece. Sadece dikkat etmek gerekli. Çok güçlü durmak gerekli. E, burada e, birine sevginizi göstermeniz demek aynı zamanda zayıf olacağınız anlamına gelmiyor. Yani her şeye tahammül edeceğiniz anlamına gelmiyor. E, ezileceğiniz anlamına gelmiyor. Dişil bunu anlayacak ve gıdım gıdım ilerleyecek. Çok çok planlı ilerleyeceğini görüyorum. E, ve burada çoğu dişil de kazanacak. Onu söyleyeyim ben. Bu gözüküyor arkadaşlar. Ne kadar böyle negatif olay da olsa size o destek gelecek. Bir barışma olacaktır aranızda. Bir yüzleşme olacaktır. Enerjiler yükseliyor. Fakat dediğim gibi dikkat etmeniz gerek. Tekrar aynı çukura düşme ihtimali var. Tekrar bir bitişe gitme ihtimali var. Ve burada alacağınız darbe, yeni darbe sizi daha da itebilir diyeyim. Daha da e, yaralayabilir. Burada dikkat etmeniz gereken, karşınıza gelen kişi bir şekilde gelecek. Siz önce bir durun. Nötr duruyorsunuz, bu şekilde durun. O insan dönecek. Kendi o halletmesi gereken şeyleri hallettikten sonra döneceği gözüküyor. Ama güvenmeyin. Söyleyeceğim bu şimdilik. Bakımlar için, özel bakımlar için mesaj atabilirsiniz. Altta ben bilgileri veriyorum. E, mesaj atan, yorum yapanlara da ayrıyeten bilgiler veriyorum. Instagram ya da Twitter adresimden bana mesaj atabilirsiniz. Ardından özel randevu oluşturabilirim. Bu bakım maalesef tekrar olumsuz oldu. Eril enerjide yine çok çok sinir bozucu bir enerji vardı. Yani olumsuz bir enerji vardı. E, ve tekrar dişiller yorgundu, kızgındı, e, tahammülsüzdü. E, ama en azından dişillerden yana e, Negatif ilerleyen bir süreç şu an yok. Yani bir durgunluk var. Böyle bir e, durup bekleme, olayları algılama, e, ne yöne gidecek, ne yapacak bir karar verme, bir nefes alma süreci olmuş bir yandan dişiller için. Bu noktada birçok dişil veda edecek ya da devam edecek gözüküyor. Fakat bunu e, buna karar verirken karşı tarafın e, yaptığı hareketler, hamleler değil, dişilin tamamıyla hissiyatı ve duygusu bunlara karar verecek diyebilirim. Genel olarak bakım böyleydi. Umarım memnun kaldınız. E, ne tarz bakımlar isterseniz bana yazın. Mesela böyle tekli bir bakım hoşunuza gitti mi? Veya e, deste seç olarak mı istiyorsunuz? E, farklı şekilde mi istiyorsunuz? Canlı yayınlar da olabilir. Kişisel bakım olabilir canlı yayınlarda. Tek soru tek soru da alabilirim. Nasıl şeyler isterseniz lütfen yorumlara yazın. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Özel bakım isteyenler tekrardan tarot bakımı için bana ulaşabilirsiniz. Özel bakımlarım WhatsApp üzerinden sesli oluyor arkadaşlar. Ses kaydı atıyorum. Detaylı oluyor. Ee, yaklaşık yarım saat kadar bir bakım oluyor. Kahve de bakıyorum yanında, arzu ederseniz. Bilgileri ben vereceğim. Mesaj atmanız yeterli. Hepinize iyi günler diliyorum. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.